Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bugün bir canlı yayınla başlayalım istedim güne. Ve yüz yetmiş adet Ya Kuddüs sırrını konuşacağız bu videomuzda. Şöyle sesimizi bir kontrol edelim. Sırrını konuşacağız bu videomuzda. Evet, seste bir sıkıntı yok herhalde. Kesik kesik gelmiyor. Kontrol ettiğimde bu şekilde gördüm. İnşallah size de kesik kesik gelmiyordur sesimiz. Evet, bu bir bardak suya yüz yetmiş adet Ya Kuddüs'ün okunması gerçekten insana inanılmaz fayda sağlıyor. <clears throat> Bu konuyla ilgili detaylı bilgiler paylaşacağım sizlere. <clears throat> Şimdi ben bu Ya Kuddüs esmasını denedim. Zaman zaman da okuyorum. Aslında her gün e, okuyup bu sudan içmemiz lazım. Her birimizin bunu yapması lazım ama bazen üşeniyoruz. Yapamıyoruz arkadaşlar. E, bir sürahi suya yüz yetmiş adet Ya Kuddüs okuduğunuz zaman bir insanda panik atak hastalığı varsa özellikle panik atak hastalığına çok büyük faydası var. Ee, yine stres kaynaklı, üzüntü kaynaklı iç hastalıklar varsa, mide rahatsızlıkları gibi sıkıntılar varsa bu konular üzerinde de oldukça faydası var. Yani bizatihi ben kendim denedim, uyguladım. Çok da faydasını gördüm arkadaşlar. Ve bir de birçok kimse soruyor bu konuyla alakalı. Yorgunluk, yorgunluk, yorgunluk. Yani bitmeyen bir yorgunluk. Sabahları kalktığımızda sanki hiç uyumamış gibi yorgun uyanıyorum diyenler var. Bunlar için de yine inanılmaz bir çözüm sunuyor bu zikir. Bir bardak suya okuyacaksınız veya bir sürahi suya, pardon. Hatta okuyabilenler daha büyük, sürahiden de büyük bir kap varsa evinizde ona da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Mesela toprak e, su bidonları oluyor, su küpleri oluyor. Su küpüne de okuyabilirsiniz. yüz yetmiş adet Ya Kuddüs okuyacaksınız ve en sonunda üzerine üfleyeceksiniz. Suyun üzerine üflemeniz gerekiyor. Üflemeyince etkisi tam geçmiyor suya. Neden? Çünkü e, siz yüz yetmiş adet esmayı çekiyorsunuz ağzınızla, dilinizle ve nefesinizle. Bütün bu organların oluşturduğu enerji, Ya Kuddüs esmasının organlarımıza aktardığı bu enerji bir şekilde suya geçmesi gerekiyor. Tabi okuduğumuz esnada da suya tecelli eder fakat tam üflerseniz suya bittikten sonra bütün enerji suya aktarılmış olur Allah'ın izniyle ve böylece su şifalı hale gelir. yüz yetmiş adet Ya Kuddüs insana çok şey katıyor. Yani devam edebilsek de şöyle bir kırk gün devam edebilsek var ya, o zaman göreceksiniz neler neler değişiyor hayatınızda. Sadece fiziki sağlık açısından da değil, kalp sağlığı, işte huzursuzluk, depresyon gibi sıkıntılar, bir türlü namazlarıma odaklanamıyorum, bir türlü ibadetlerimi yaparken manevi lezzet alamıyorum diyenler bu esma ile bir bakacaklar ki kıldığı her namazdan büyük bir zevk alıyor. E, yaptığı bütün ibadetlerden büyük bir haz duyuyor hale gelecek Allah'ın izniyle. Yani bu öyle büyük bir zikir ki doktorların bile çözemeyeceği konuları Allah'ın izniyle e, çözer. Çünkü Ya Kuddüs Yüce Rabbimizin çok sırlı bir ismidir arkadaşlar. Hatta bu konuyla alakalı Ömer Döngeloğlu hocanın bir konuşması var. Sosyal medyada çok dolaşan bir video. O da diyordu doktorların e, işte kapısında bekliyorsunuz yıllarca ama hastalığınıza bir çözüm yok gibi bir konuşması vardı. İşte o zaman bu zikir sizi kurtaracak olan tek reçetedir diyordu. Bu zikir Ya Kuddüs bütün kapıları açar diyordu. Kilitli kapıları açar diyordu. Gerçekten de inanılmaz bir zikir arkadaşlar. Şimdi şöyle e, bilgiler var bunun hakkında. yüz yetmiş defa Ya Kuddüs, Ya Allah Celle Celaluhu diye okunması daha evladır, daha faydalıdır ama e, bunu okuyamayacak olanlar kısa yoldan Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs diye okuyabilirler. Ya Kuddüs, Ya Allah Celle Celaluhu en güzel halidir. Bu şekilde okuduktan sonra bu isim şefaatçi yapılarak ve özel istek belirtilerek şöyle dua edilebilir.
Ey Allah'ım, rahmet peygamberi ve senin peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile sana yöneliyor ve senden istiyorum ki Kuddüs ismi şerifin hürmetine beni temiz ve iyi niyetli, temiz kalpli biri yap. Kusur ve günahlarımdan temizle. Sırlarımı sadece sen bil. Başka herkesten ve her şeyden gizle. Beni sev ve insanlara da sevdir. Maddi manevi istek ve ihtiyaçlarımı ihsan eyle. Allah'ım, kendisiyle sana yöneldiğim ismin ve peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ve Kuddüs ismi şerifini bana şefaatçi kıl ve benim duamı kabul eyle. İsteğimi, hacetlerimi ihsan eyle. Amin. Böyle bir dua yapabilirsiniz veyahut içinizden geldiği gibi bir dua yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. İnşallah bu duayı, bu esmayı bol bol okuyalım. Çok faydalarını göreceğiz. yüz yetmiş adet tekrarı olacak. İnşallah çok faydaları yaşanacak arkadaşlar. Yorgunluk konusunda da inanılmaz faydası var. Mesela gece yatar, yatmadan önce son olarak bu suyu içtiniz, yattınız. Hem uyku kaliteniz artıyor, hem sabah kalktığınızda çok dinç bir şekilde uyanmış oluyorsunuz ve o üzerinizdeki tembellik, miskinlik halinden eser kalmıyor. Allah'ın izniyle deneyin. Tembellik, yorgunluk, miskinlik, bundan eser kalmıyor ve acayip bir şekilde dinç hissediyorsunuz. Yani olaylara bakışınız bile değişiyor. İnsanlara bakışınız değişiyor. Yani yürüyüşünüz bile değişiyor. Hele hele kırk gün bunu yapabilenler var ya, işte onlar kırk gün içinde, ya kırk gün tamamlandığında kırk gün bir kuluçka dönemidir insanlığın tekamülü noktasında. kırk gün. kırk gün boyunca buna devam edin. Her gün e, sürahiden için. O sürahiye sürekli okuyacak. Sürahi bittikçe suyu tazeliyorsunuz ya. Mesela evinizde bidon var. Sürahiye su boşaltıyorsunuz. Sürahi bitti. Hemen tekrar sürahiyi doldurur doldurmaz abdest alın. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kuddüs ya Allah Celle Celaluhu. Ya Kuddüs ya Allah Celle Celaluhu. Ya Kuddüs ya Allah Celle Celaluhu. iki dakika üç dakikada biter. yüz yetmiş adette bir şey yok. Bunu okuyamayanlar sadece Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs bile deseler yine de e, hemen hemen aynı etkiyi göreceklerdir. Ama Ya Kuddüs, Ya Allah Celle Celaluhu en e, güzelidir. kırk gün bir devam etsinler. Sürahi <clears throat> bittiğinde, tekrardan su tazelendiğinde zikir de tazelenecek. Su tazelendiğinde zikir de tazelenecek. yüz yetmiş adet Ya Kuddüs tekrardan okunacak suya. İnşallah e, çok büyük faydaları olacak. Deneyin arkadaşlar. Rabbim inşallah şifasını sizlere ihsan buyursun. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkür yorumlarınızla da çalışmalarımıza destek olmak isteyenler varsa hemen videonun altında görüyorsunuz teşekkürler butonu var. O tıkladığım yerde. Oradan istediğiniz miktarda destek olabilirsiniz. Allah-u Teala e, sizlerin yapmış olduğu destekleri de makbul buyursun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.